Ecem Tanrıöver, Gaziantep. Zeliha Tanrıöver, Gaziantep.
Geldiniz. Geldiniz. Geldiniz.
Ayşegül Ar, Yozgat.
Hoş geldiniz.
Abdullah Bek, Yozgat.
Hoş geldiniz.
Hasan Yılmaz, Ankara.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Muhammed Metin Kurt, Osmaniye. Fatma Kurt, Osmaniye. İsa Kurt, Osmaniye.
Gel anneciğim bakalım.
Hatice Polat, Artvin. Mehmet Ateş Saçan, Artvin.
Sizden ricamız bu terörü bitirin. Biz annelerin yüreği yanmasın. Hayırlı Ramazanlar.
Mehmet Kazak, Gaziantep. Fatma Kazak, Gaziantep.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Emeti Kayadibi, Eskişehir.
Yaşar kesinlikle çok teşekkür ederim.
Tuğçe Kayadibi, Eskişehir.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Nebi Aydın, Ankara.
Hoş geldiniz. Allah huzur versin. Ağlamayın ama ne olur.
Erdem Yıldız, Kars. Balkız Öztürk, Gaziantep.
Hoş geldiniz.
Muzaffer Öztürk, Gaziantep. Şükrü Öztürk, Gaziantep.
Hoş geldiniz.
İrfan Kesimal, Sakarya.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Gülderen Cengiz, Antalya.
Hoş geldiniz.
Bilge Palas, Antalya. Muhteber Kıraç, Mersin. İsmet Kıraç, Mersin.
Geldiniz.
Elife Mamış, Adana. İbrahim Mamış, Adana.
Geldiniz. Hoş geldiniz.
Tamam.
Fedayi Bozkurt, Kırklareli.
Hoş geldiniz.
Fatma İlkkılıç, Kayseri. Mehmet İlkkılıç, Kayseri.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin anneciğim, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Geldin, geldin.
Ferdi Elmas, Sakarya. Mübyen Elmas, Sakarya. Ömür Kılıç, Ordu. Sercan Kılıç, Ordu. Ruken Tülay Erdoğan, Ankara. Elif Çolak, Ankara. Songül Aydın, Ankara.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Mehmet Aygör, Konya. Cemile Aygör, Konya. Sinan Aygör, Konya.
Hoş geldin, geldin.
Hoş geldiniz. Hoş geldin.
Buyursun efendim.
Oğlum.
Buyurun.
Hoş geldin. Sefalar.
İlgi Ataizi, Mersin.
Hoş geldin.
Abdülkadir Turgay, İzmir. Necla Turgay, İzmir.
Hoş geldin.
Ercan Turgay, İzmir.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Havva Turan, Ankara. Saim Oğuz Turan, Ankara. Merve Güney, Adana. Hasan Emin Çakır, Adana.
Hoş geldin.
Husamettin Gülder, Ardahan. Gönül Gülder, Ardahan.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Nimet Emen, Çanakkale. Fatma Emen, Çanakkale.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Doğan Kaz, İstanbul. İsim Kaz, İstanbul.